bir iki üç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
What's up, homie?
Hey, look, Chop got to stay around your crib for a while, homie.
Bugün Xbox Series X'te
That's cool?
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
G T A beş oyunu oynayacağım arkadaşlar.
Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your...
Evet, çekil lan kes. Konuşma yapma, boş ver. Şimdi arabamız nerede abi ya? Ha, motorla gidelim, evet tamam, olur, o da olur. O da olur tabii ki. Evet, motorumuza binelim. Şöyle bir F yazan yere gidelim. Şöyle. Dur lan. Evet. Evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Uf ba uf. Hava kararmış vaziyette gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu sefer de oyun içi alıyorum arkadaşlar. Ara sıra böyle de olsun değil mi? Değişiklik olsun yani. Evet evet. Hadi oğlum çekilin lan önümden. Salak herifler ya. Salak mısınız lan siz? Uf be, şu beyaz arabayı alsam mı ki? Ama yok ya, boş ver. Boş ver oğlum, boş ver. Motorumuzla bir gidelim değil mi? Pardon pardon pardon, özür diliyorum, pardon. Pardon pardon. Vaa, Mercedes G-Class var önümüzde, yeşilli. Zenginlerin arabası değil mi? Sosyete arabası. Abi yeni G T A'yı hayal bile edemiyorum ya. Yemin ediyorum var ya. Keşke yarın çıksa şu oyun ya.
Let's meet up next week.
Keşke diyorum yarın bir çıksa.
Just take it. It's thrift store anyway.
Ama yavaş oğlum yavaş, ezeceksin lan, salak mısın lan?
Help! That bastard just
Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Baba bak.
Your car is the shit.
Evet gidiyoruz be. Gidiyoruz be. Abi ne bitmek yolmuş, bitmez yolmuş bu ya. Abo. Şunda bir fast travel olsa güzel olurdu değil mi? Evet. Hadi Franklin lan. Nerede yaşıyorsun oğlum sen lan? Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde mi yaşıyorsun lan? Oh be, çok şükür evinin şeyi göründü, mahallesi.
Fuck out of here.
Bu ne abi ya? Git git bitmiyor lan. Bu ne oğlum lan? Bura değildi. Şura mıydı? Ha şura, pardon. Motorumuzu şöyle koyalım değil mi? Ya da yok ya, içeri koyacağım. Burada çalınır abi şu motor. Zaman kötü abi. Arabamızı şey motorumuzu şöyle koyalım değil mi? Güzel. Şuraya park et oğlum. Çıkar şu kaskı. Çıkar oğlum, hadi bekliyorum. Hah, at yere. Güzel.
Evet. Evet. Gidiyoruz. Şimdi eve bir gidelim bakalım. Bizi nasıl bir sürpriz karşılayacak. Evet. Ve Franklin evine giriş yapıyor. Oo, gün döndü. Oha lan, kaç saat döndü. Zaten sabaha çalıyordu hava.
All our prayers have been answered well.
Ve bizi karşılayan şu manzaraya bakın arkadaşlar.
Hello.
I don't wanna know.
Franklin!
What the fuck?
Burada neler oluyor diyor.
I mean, what the hell going on here?
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
I live here. This half my house too.
Bu saatte ne arıyorsun diyor.
So you say?
Burası benim evim diyor şeyde Franklin.
Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce. Boy, go. Go.
Şimdi kaybol diyor.
Play.
Go.
Goodness.
And stay out of trouble.
Yeah, yeah.
Evet, Franklin gidiyor. Bence de git oğlum, boş ver.
I bet you ain't no more of a man than me.
Aha, Lamar geldi.
I hear that.
Gangster shit, nigga. Look who's bizarre.
Hadi be Lamar, hadi be Lamar.
What's happening with it, man?
Oh, no, no. Show some respect here, nigga.
Hadi adamım.
The man, they couldn't hold down his back.
Hadi adamım.
Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth.
Göreve gideceğiz diyor.
What this fool just say? I missed you, dawg. Oh, oh. You missed?
Hadi lan hadi. Bastım arkadaşlar A tuşuna. Geçiş yaptım yani hızlı.
Ammunition, come on, let's go.
Vay, eski model bir araba. Uf be abi, şu oyundaki kaç senelik oyun.
Shit, homie, you gonna drop all that bread on that gear, you might as well get a haircut, too.
Şu grafiğe bak ya.
Fucking crazy-haired microphone motherfucker.
Oğlum araba ekranı kaplıyor lan.
I got a microphone I can shove right in your prison pocket.
Bu tarz oyunlara bitiyorum ya.
Nigga, you walk like you keister and shit anyway.
Şu arabanın şeyini bir görseniz arkadaşlar, yemin ediyorum ekranı kaplıyor ya.
You know, when I went away, you punks was little homies, and I was a big homie.
Oha be, oha be.
Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect.
Evet, sarı şeridi takip ediyoruz.
Man, what the fuck this nigga talking about?
We all big homies, but he bigger, right?
Sağa dön.
Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit.
Fuck it, fuck it, fuck it. Shadow motherfuck, shadow motherfuck.
Pyramids is good, man. Illuminati Pharaoh shit.
Evet, silah satılan yere geldik. Aracımızı şöyle bir koyalım. Tamam oğlum, in oğlum.
Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
İn oğlum.
Soon as we get incarcerated, more like.
Şuradan bir pompalı silah alacağız arkadaşlar. Of be abi, çok güzel be. Tabi yine A tuşuna basıyorum.
All right, homie, get some heat.
Ne haber lan?
Hey, you got cash?
Evet, şimdi bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Oh, you flat, homie? I would think you was fiending, but ain't no fiends that fat. Take this cheese, you old broke-ass bitch.
Hemen yukarıya çıkalım. Şu değil, şu.
Why the fuck am I the only one buying this?
İşte bu.
Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on.
İşte bu. Dur bakayım. Dur lan.
Oh, choosy-ass only child motherfucker.
Şunu mu alacağız?
<clears throat> Now, just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
That's right. Yeah.
Now, let's go bust on some niggas.
Evet, dur bakayım, oldu mu?
Man, we got some recycling to do.
Evet, oldu.
Come on, man.
Almışız.
Send her our friends in La Puerta.
Şimdi şuna girelim. Şuradan da bir şey alabiliyor muyuz bunu?
Is there something in particular you're looking for?
bin beş yüz dolar ne lan? Çüş lan. Şunu alalım. Ya da şu mu? Tamam, geç.
Come back soon.
Evet, gidiyoruz.
Otomatik save. Hadi oğlum hadi. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir beş on dakika takılalım değil mi? Evet, hadi gidelim.
You got some cans or some shit I don't know about?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nah, homie. We got ourselves a drug deal.
Bas gaza oğlum, bas gaza.
Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga. You ain't getting nowhere thinking like that.
The power of positive bullshit.
Grand Theft Auto.
You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
Efsane oyunlar. İlk G T A beşi
After his bid, it probably needs tightening up.
This ain't new age shit. It's fact.
PlayStation dörtte oynamıştım arkadaşlar.
You get what you give, fool.
You been getting dick, but you ain't giving it, huh?
O zaman dört almıştım.
Some Mark talk like that to an O G?
PlayStation dört.
C G F has changed, man. No wonder the hood is so lame right now.
Diriririt, diriririt.
Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie.
Sonrasında tabii Xbox üç yüz altmışta falan da oynadım eski konsollarda.
Nah, nah, not now, homie.
What's happening?
It's nothing, my nigga, nothing, you know, just some ideas, that's all.
Ve şimdi de Series X'te oynuyorum arkadaşlar.
Man, ideas ain't your strong suit, so put it on me.
It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk.
Evet, şu neymiş lan?
Bullshit, man.
Ferrari mi? Yok.
It's realer than this crap.
Aston Martin mi? Yavaş oğlum, şuradan döneceğiz. Yavaş. Sakin. Sakin oğlum, sakin oğlum. Sakin oğlum. Yavaş lan, çekil. Gerizekalıya bak ya. Evet, hedef yerine geldik. Şuradan da sağa giriyoruz.
All right, homie, we meeting in here.
Ve iniyoruz. Hadi la inin siz de.
Man, how'd you find this place?
Evet, biraz hızlı gidelim.
The homie set it up.
This the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
Çık lan çık. Çekil.
That's what the fuck worries me.
Önümü kapa diyor bir de.
I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
Lemar mısın nesin? Ve evet, kapıdan içeri girdik. Dur bakalım bizi ne bekleyecek.
<laughs> What's up, fool?
What up with it?
We got that shit, nigga, where the paper at? Nigga, I'm talking about buku bills, boy.
Lamar Davis.
<laughs>
What's up, boy? Everything cool?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dog.
Ve A tuşuna basıyorum arkadaşlar.
Don't.
Gerek yok. Oha, başladık mı lan?
We doing this or what? Come on.
Silahıma bak, altın renginde.
That fucking D set us up.
Dur oğlum, sakin ol oğlum.
I said lay low after you got clocked.
Uf be.
You lay low, motherfucker.
Headshot.
That ain't me.
Bak bak, uf be.
I can see that.
İşte bu. Uf be abi, şu pompalının vuruş hissiyatı çok.
Callow motherfuckers!
It's three on one right now.
Ya mükemmel ya.
Snitch!
Mükemmel be. Dur bakayım, şöyle mi, şöyle yapsam oynayabilir miyim ki?
Lame ass baller bitches.
Oha. Oha tak işte bu, evet. Bir anda Far Cry'a döndüm arkadaşlar.
Come on, little homie. Let's do this.
Enough with all that shit. We on our way.
Çok iyisin be. Şöyle gideceğim burayı.
Cover me, homie. I'ma hit this.
Çekil lan salak herif ya.
Man, I deserve to get
Oha. Oha. Oha be.
dumbass baby G.
Oha be.
You going first next time, though, fool.
Oha be.
Shit, nigga, then we all be dead.
Abi böyle de acayip oluyor ya.
Not me, nigga.
Ne oluyor lan?
Hey, baller, you the one getting plugged.
Pompalıyı bir doldur oğlum. Oha.
C G F for life.
Nereden geldi lan o? Bir tane kör kurşun geldi lan bedenime.
Clowns, man.
We don't even need to creep on
Man, back up.
Uh be. Çekil lan salak.
This Chamberlain gangster family's here.
Kurşunun önünden geri zekalı mısın?
You'll get P C'd up in the pen, nigga.
Doldur oğlum, doldur oğlum.
Families ain't no more.
Evet. Oha.
Never fucking learn.
Oha be, oha be.
Snitch ass fool thought we was marked.
Abi şurada şey vardı ya. Bir dakika ya. Şurada bir enerji var. Belki al, boşa gitmesin değil mi? Aa, zaten ihtiyacın yok diyor. Tamam, doğru. Her şeyi değerlendirmek istiyorum açıkçası.
Vamos, nigga.
Ne oldu lan?
Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool.
Geri zekalılar.
They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
Evet, G T A beş modunu, G T A beş modunu
Man, pop me and get it over with. Fuck you!
Fuck you, fuck you.
Man, bullshit!
Far Cry altı modunda oynuyorum arkadaşlar. Bir daha doldur. Güzel. Evet. Gidiyoruz be. Dur bakayım. Aha, şuraya gir. Güzel güzel.
Ballers run this shit.
Şöyle yap. Tak işte bu bir.
Here again?
Tak iki.
Fuck!
Tak üç.
Fuck you!
Tak dört. Of be.
I'ma follow you for a minute.
Doldur oğlum, doldur doldur doldur. Çekil. Güzel.
Let's do this.
Abi muhteşem ya. Dur bakayım. Evet, şöyle bir şey yok. Tamam. Tamam oğlum, sakin. Abo, abo buna karıştı. Buna karıştı.
Man, it's cold in here. Get behind something.
Lan.
This is fuck. Fuck you!
Uf be. Fuck you. Fuck you diyor. Fuck you. Lan.
Man, ain't hard for you, homie.
Oha oha oha.
You always say you knew better, bitch, but you always end up in the same fucked up situation.
Aman abi aman.
I'ma learn to trust my own motherfucking instincts.
Abi var ya.
You see that shit?
Yalnız pompalı var ya, muhteşem ya.
It's on fire, man. All right, we gotta go then.
Gel oğlum gel. Gel sakin. Doldur doldur mermimizi.
Man, I deserve to get put.
Şuraya bir gizlen. Bu da pamuk mu ne lan?
Ugly ass bitch. Your homie dead.
Yanıyor oğlum bunlar.
Shady motherfucker.
Nerede lan? Bir tane bir yerden ateş geliyor da. Şu mu?
Keep your head down.
Yok.
You gonna get chipped, old bitch ass baller.
Ölmek istemiyorum şurada ya. Dur bakayım. Sakin sakin sakin.
You about to have a bunch of dead homies. It's like two more of them left.
Çekil lan. Şurada mı lan o?
That's a nasty ass.
Hah. Salak iki saattir öldüremiyorsun lan adamı. Geri zekalı.
Hadi Franklin. Aha.
Clowns, man.
Uf be. İşte bu.
This Chamberlain gangster family's here.
İşte bu. Evet.
Lamar, what the fuck you get us into?
Enerjimizi aldık.
You the fool wanted to make money. This shit intertwined.
Shit. Oha be.
Shit, stop.
Oha be. Oha be.
Cops is here.
Lan ne oluyor?
They got my number, man. Go ahead.
Önden gidin lan biraz. Vay salaklar vay.
The slow nigga get shot.
Vay sığırlar vay.
Come on.
Hey, here's the exit.
Bakayım şöyle. Evet. Burada bir şey yok.
Through the fire exit. Come on.
Güzel. Move move move. Şimdi ne yapayım abi ya? Çarpsam mı ki? Dur bakayım.
It say exit, don't it?
Evet. Şimdi
Go.
şu moddan çıkalım.
These motherfuckers on the sky, y'all.
We ain't going nowhere with that chopper on us.
Shut motherfuck. Aha. Vur.
Take it out.
Güzel. Vur. Vur lan. Oh be. Hallettik onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aha buradalar.
Uh, up and out, homie.
Tamam. Go home Carter. Go home.
Damn, homie, watch that shit, fool. We almost there.
Hadi lan. Kaldır götünü lan biraz. Yine polis mi geldi? Nerede lan?
We almost out of here.
Nerede lan bu polis? Go home, go home. Hadi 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 çabuk. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
Bullshit.
Ha.
We get over this and we good, homie.
Güzel. Çık çık. Hadi lan. Çıksana lan.
Uh, we almost out this shit.
Shit motherfucker.
Fool.
Aha. Vallahi geliyorlar.
Can you ditch these fools?
Dur. Şunu.
Jack, motherfucker, get your bitch ass out.
Çık lan.
Come on, motherfucker.
Defol git. Hadi lan hadi.
Let's go, homie.
Hadi lan hadi.
I have a vision.
Ve basıp gidiyoruz şimdi. Hadi kaçabilirsek.
Nothing righteous about this shit, acting like big
What was your daddy
Shit shit shit.
dog.
drinking when he skeet you out?
Bende, bence de shit. Baba bak. İşte şimdi boku yedik.
What the cops care about us getting away?
Abo. Tüm Los Santos'un polisleri peşimizde. F B I peşimizde. C I A peşimizde. Bu ne oğlum ya? Tüh.
You just picked me up on the side of the road. That's the story, dig?
Abo. Kaç oğlum kaç. Kaç kaç. Şuradan gir. Güzel. Abi hemen peşimde ya.
Man, I don't get the cop mentality.
Vay ipne vay.
You'll get P C'd up in the pen, nigga.
Bırak lan peşimi. Oha oha oha. Ya bir zahmet bir halletseniz mi şunlar? Biri, biri birkaçını öldürün lan.
I ain't catching this.
Hadi lan. Oo polisler hadi şuradan sağa mı gireceğiz? Evet. Gir oğlum sağa. Güzel. Polis. Abi helikopter de var ya işin kötü yanı.
This ain't got nothing to do with me, homie.
Aha. Abi şurada gizlenebilir miyim ya? Dur bakayım. Bir deneyim mi lan?
I wasn't here. I wasn't even in this state.
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan, hadi lan.
Man, leave us be, motherfuckers.
Hadi. Oha vallahi kurtardık.
That's it. That's it. We lost him.
Yemin ediyorum kurtardım.
Now take us somewhere where we can get it in, homie.
Oh çok iyi be.
I'm driving back to my crib, man, all right?
Abi şurayı vallahi son anda fark ettik ya.
Hey, what the hell you walked me into back there?
Shit, man, you the one popped his ass.
Hakikaten de iyi akıl ettik değil mi?
I did the necessary.
Yeah, thank you for that, dog.
İnin bakayım, iniyorlar mı? Şuna binelim. Gelin. Arabayı bir değiştirelim. Ha olmaz lan, dur. Dur lan, olmaz lan, dur. Dur dur çık.
No, no, we ain't fitting in that thing.
Tek kapılı spor araba. Gel.
I approve, motherfucker.
Gel oğlum gel. Gelin oğlum gelin. Şuna binelim. O araba mimlendi değil mi? Şununla gidelim. Evet.
This all on you, L D, lanky dumbass.
Evet. Şuradan bir çıkaydık hayırlısıyla.
Me? Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
Şuradan mı çıkacağız?
If you started something with the Ballas, shit, I don't care if you C G F for life, man.
Dur bakayım. Şedi medifek, şedi medifek.
You done. Done, you dig?
Actually, we ain't C G F for life, because all that means is we giving you money for nothing.
Actually, actually.
We got our own shit now, homie.
Evet, şuradan sağa dön şimdi.
Foreign gangsters.
Abi vallahi iyi savuşturduk ya.
Oh, no, no, he don't mean that, low. F just talking out the side of his neck.
Lan oğlum var ya.
I'ma reach cross lines, all right? Conversate with the purple home.
Muhteşem, evet.
Yeah, yeah, that's a good idea, man. Smart shit.
But if I gotta hang you assholes out for this, the game comes first.
Bir görevin daha sonuna geldik arkadaşlar.
Oh, it ain't gonna come to that, homie. You all diplomatic and shit.
Abi çok keyifliydi yalnız, yemin ediyorum var ya.
Yeah, he a real fucking diplomat, ain't he?
G T A oyununu şeyden daha çok oynamıştım vardır yani.
This that peace-talking motherfucker we should have sent to the Middle East.
Red Dead Redemption ikiden arkadaşlar.
Fuck. No wonder I want to get out of here.
No one's stopping you, little homie.
Efsane bir oyun ya. Adamlar bir oyun yapmış. Aradan on on beş sene geçse bile hala oynanıyor arkadaşlar. Ve yeni çıkacak olan G T A altı kesinlikle konsol satın aldırtabilecek kapasitede bir oyun arkadaşlar. Değil mi? Buna sanırım hiçbiriniz hayır demeyecektir diye tahmin ediyorum. on yedi dakika olmuş. Yeterli abi. Evet, güzel. Hadi güzel, hadi güzel. Şuraya girelim mi lan? Dur bakayım. Ha. Dur şöyle yapacağım. Bak, her zamanki gibi. Yavaş. Abi arabanın lastikler, jantlar mükemmel duruyor ya. Hakikaten çok iyi duruyor araba şu jip. Uf be uf. Yavaş, sakin sakin.
Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off.
Go home man, go home.
Shut the fuck up.
Evet arkadaşlar.
Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day.
Hell no, nigga.
Bugün de Series X'imizde efsane bir oyun olan Grand Theft Auto beş oyunu oynadım.
I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook-ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch.
Sizler de izlediniz.
Buster.
Ve bir görev yaptım arkadaşlar. Ve bakıyorum on sekiz hemen hemen on dokuz dakika olmuş. Bence gayet yeterli. Ve Mission Passed. Evet, bu tarz içerikleri sevenler bir iki üç YouTube kanalıma abone olabilir. Başka yayınlarda,
I feel like I'm living in paradise. You know what I'm saying?
videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.
Yeah, that was me that rode on them baller cat.
Grand Theft Auto beşlerle kalın arkadaşlar. Şöyle Franklin size baksın.
Hey, you wanna go hang out?
Why did I do what I fucking think?
Şöyle veda ediyorum sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Oh, well, I'll be around when you need me.